Dur bakayım, buralar toplanmış da bir bakayım eksik gedik var mı?
Tek eksik sendin abi.
Emir.
Bir haftadır yoksun.
Emir'cim kısa bir kaçış, kısa bir mola ama geldik, işimizin başındayız.
Evet, işimizin başındayız. Ne yapıyoruz?
Kapladık bu arabamızı. Sökük yerlerini topluyoruz. Cam filmini yaptık. 5 yıl garantili koruma altına aldık. OMODA 5 Pro. Güzel yapmışlar içini falan, beğendim.
Gene sökülmedik bir yerini bırakmamışsın.
Söktük Emir'cim, işimiz bu. Sökeriz takarız. Kibar kibar.
Kibar kibar.
Tabii.
<laughs> Ama
Müşterileri içeri almıyorum. Canları acımasın diye dışarıda bırakıyorum.
müşteriyi de mi sökeceksin abi?
<laughs> Yok, arabalarından bir şey sökerken sıfır almışlar ya. Böyle bir kötü oluyorlar yani. İçleri yağları eriyor.
Ama kötü olmaya gerek yok ya. İşi bilen adamın elinde,
Gerek yok. Bilmedikleri için. Ya söküleceğini biliyorlar. Biz söylüyoruz müşteriye. Bize güveniyorlar, bırakıyorlar. Ama yine de sökülürken böyle içlerinin yağları eriyor.
ama işi bilen adamın sökmesi ayrı bir şey.
E tabii ki. Bilinçsiz bir şekilde sökersen zarar verebilirsin Emir.
Yani. Sen de çünkü bunun arkada da zaten şu an. Şunun içi komple sökme ekipmanlarıyla dolu.
Evet. Evet.
İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin diye bir laf vardır biliyor musun?
<laughs> Öyle bir şey yok. İşi bileceksin, işe de gideceksin Emir.
<laughs>
İşe gidecek.
Ama ben biraz yanlış biliyormuşum galiba.
İşinin başında olacaksın her zaman. O senin lügatına göre. <laughs>
Ben biraz kendime şey yaptım galiba.
Evet, kendine yordun bu işi.
İyi tamam abi. Var mı bir isteğin?
Emir'cim görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, sana da.
Hadi Allah'a emanet.
Sağ ol.